Türkiye'deki engelli branşlarda en çok yatırımı yapan, en çok destek veren kulüplerin başında geliyoruz. Bundan sonraki yeni yapılacak olan tüm tesislerimizde zaten üzerine titriyoruz bu konunun. Mevcut tesislerin de engelli erişimine uygun haline getirilmesi için elimizden geleni yapıyoruz.
Normal oyunumuzu oynadık ama tabii onlar için zor olduğunu tahmin ediyorum ama bizi e, farklı skorla yendiler. E, ne kadar iyi olduklarını gösterdiler.
Yönetim kurulumuzun da özellikle bu Engelliler Haftası'nda böyle bir etkinlik yapması bizler adına çok sevindirici oldu.
Başkanımız ve yönetim kurulu teşekkür ederiz. Güzel oldu, <laughs> güzel bir maç oldu.
Evet, zaten bizim İzmir Büyükşehir Belediyesi e, Yönetim Kurulu ve Başkanımız Tunç Bey bunlara çok önem veren, Türkiye'ye örnek bir kulübüz biz. Teşekkür ediyoruz. Çok zevkliydi, çok güzeldi. Her şey çok güzeldi.
on on altı Mayıs e, Engellilerin e, Farkındalık Haftası'nda bu farkındalığı da biz de yaşamak için e, tekerlekli sandalyede bu deneyimi yaşamak istedik.
Bu spor aslında biz sürekli takip ediyoruz. İzlemesi de zor bir spor ama yapmasının bu kadar zor olduğunu tahmin etmemiştim açıkçası.
Aslında sadece bu hafta dışında belediyemiz ve kulübümüzle beraber tüm yılı yayılmış bir şekilde arkadaşlarımızla beraberiz ve destek oluyoruz. Onlar da bizi çok iyi temsil ediyorlar ve bizi sürekli gururlandırıyorlar.
Böyle güzel farkındalık haftasında e, yönetimimizin bizimle beraber olması, bizim hislerimizi paylaşması bizi e, mutlu etti.
Bizi anlamaya çalışan başkanlarımızın, yönetim kurulu üyelerimizin olduğunu bilmek, e, onların desteğini her zaman e, arkamızda hissetmek tabii bizleri daha çok hayata bağlayan, daha çok mücadele gücümüzü arttıran bir olay. Bu yüzden çok şanslıyız.